Kendilerini en güzel şekilde geliştirebilmeleri, yetenekleri keşfedebilmeleri ve verimli zaman geçirebilmeleri için birçok tesis hayata geçiren Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Yaz Spor Okulu programına tüm çocukları da davet etti. Yaz Spor Okulu programı sekiz on üç yaş çocuklar için düzenleniyor. Her yıl binlerce çocuğun faydalandığı Yaz Spor Okulları programı için dönem kayıtları da başladı. Yaz Spor Okulları kurslarından faydalanmak isteyen çocuklar Aksaray Belediyesi'ne ait Nakkaş ve Genç Osman Spor Tesislerinde yapabilecek. Kurslar hakkında bilgi almak isteyenler sıfır üç yüz seksen iki iki yüz on beş altmış dört doksan dokuz numaralı hatlardan bilgi alabiliyor. Yaz Spor Okulu kurslarında sportif faaliyetlerin yanı sıra geziler, değerler eğitimi ve eğitsel oyunlar da düzenlenecek. Çocukların kendilerini geliştirebilmeleri, yeteneklerinin farkına varabilmeleri için tüm imkanlarını seferber ettiklerini belirten Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, birbirinden eğlenceli etkinliklerin yapılacağı kurslara tüm çocukları davet etti. Başkan Dinçer, çocuklara yönelik düzenledikleri etkinliklere ilişkin yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Bizler çocuklarımızın beceri ve yeteneklerine güveniyoruz. Bu anlayışla birçok tesisimizi çocuklarımızın hizmetine sunduk. Her çocuğumuzun farklı ilgi ve yeteneğinin farkında olarak yıl boyunca bilim şenlikleri, festivaller, kitap günleri, sosyal sanatlar ve kültürel etkinlikler düzenliyoruz. Her yıl düzenlediğimiz yaz spor okulu kurslarımıza yoğun ilgi yaşanıyordu. Buradan çocuklarımızın yeteneklerinin farkında varılıyor. Bu yılda düzenlediğimiz programda binlerce çocuğumuza ev sahipliği yapacağız. Biz çocuklarımızın kendilerini en güzel şekilde geliştirmeleri için çalışmalarımıza devam edeceğiz dedi.